Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte annemle ben, annem, babam ve benim yaptığım, bizim yaptığımız bir oyuncağı göstereceğim. Bu arada çok güzel bir oyun, LOL bebek oyunu. Hemen başlayalım. Böyle e, sanki böyle telefon oyunlarına benziyor. Ve şurada böyle şimdi size bu, bunları anlatacağım. Zaten onun ağaç olduğunu en baştan anladınız. Burada böyle işte simit falan satılıyor. Simit bu arada yüzülen, yüzerek kullanılan simitten. Su tabancası, sonra havlu falan. İşte meyve suyu, su satılıyor. Burada da duş var. Hemen başlayalım. LOL bebeğimiz bu. Şimdi hemen bir dakika, ilk bir yola gidelim. Yola çıkalım. Hemen başlayalım. Yürüyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi gidiyoruz. Buradan yokuş var. Allah. <laughs> Arkadaşlar yoldan dışarıya çıktım yanlışlıkla. Evet, çok yukarılara çıktık. Şimdi aşağı iniyoruz. Dikkatlice tabii arkadaşlar. Bu arada bayağıdır video çekemedim. Çünkü biz burada değildik. Bayağıdır. Evet arkadaşlar, video. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Yukarıya çıkalım ve merdivenlerden tırmanalım. Bu bu arada bunu yapmak çok zordu. Şimdi aşağıya kayıyoruz. Uuu. Uuu. Bir kaydırak ve havuz. Keşke oradan havlu alsaydım bir tane. Dışarıya çıkınca üşüyeceğim. Evet arkadaşlar, burası biraz böyle şey oldu. Ama olsun, yani o şey olduğu için. Şimdi buradan şurada bir şey var. Buradan da geriye geliyoruz. Şimdi bu arada buraya baştan geleceğim güzelce görmeniz için. Şöyle. Şöyle götürüyorum. Evet arkadaşlar, şuradan biraz şey oldu ama olsun, yine de bunu düzelteceğiz. Ee, sonra şurada bir tane şey var ve buradan geriye alıyoruz. Şöyle göstereyim. Her şeyi geri, yani baştan oynamak için gerekli bu. Şuradan şöyle yapıştırdığımız için biraz zor oluyor. Evet, şurada kalmış. Evet arkadaşlar, bu videom bu kadardı. Ee, böyle videolar atmayı istiyorsanız e, beğenebilirsiniz ve abone olabilirsiniz ve yorum yazabilirsiniz. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve güzel yorumlar yazmayı unutmayın. Bay bay.